Nasılsınız, iyi misiniz? Heyecanlı mısınız? Evet. Evet, burası izliyor mu? Burası izliyor mu? Ben çok ses istiyorum. Vanilya ekledim. Birazdan bu koyunca o hamur olacak.
Alıyorsun, susamı alıyorsun. Şöyle bastı. Gel beraber vuralım seni. Hep beraber.
Az susam koyuyorsun belki oradan bak çıktı. Ha diğerini
Çok güzel bir şak. İkimiz de şak. Şakaydı şak.
Çok fazla talep var. Bildiğiniz gibi değil. Neredeyse her gün iki okul zaman kısıtlılığından dolayı çevirmek zorunda kalıp yeni döneme aldık takvimimizde. Burada aslında hem okulların, öğretmenlerin, idarecilerin ve en önemlisi de öğrencilerin Hatay'ın kültürüne sahip çıkmaları bizim için mutluluk verici. Çünkü asıl sürdürülebilirlik nesilden nesile aktarmaktır. Eğer bizler bugün burada bunu yeni nesil, genç kuşaklara, hatta küçük kuşaklara aktarmada görev edinmişsek ne mutlu bizlere.
Ben yapmayı istemiştim zaten. Çok güzel bir şey gibi görünüyordu. Böyle malzemeleri koyduk. Sonra kalıba koyduk. Onu kaba böyle boşalttık. Ondan sonra çok güzel bir şey ortaya çıktı.
Hem eğlendik hem öğrendik.